Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Evet, balık burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili balıklar, alalım niyetlerimizi, bakalım fincanımız bize ne söyleyecek. Hemen burada bir kere bak, görüyor musun? Bak çok yakın zamanda S ya da Ş harfli birisiyle <laughs> alakalı gerçekten böyle büyük bir patlama yaşayabilirsin. Gerçekten çok sinirlendirecek zannedersem seni. Ancak burada iki tane melek var, gördün mü? Büyük büyük kanatları var. Sanki bu melekler birbirlerine böyle, e, şimdi şurada bir tane bir şey var. Onu korumak için birbirlerine böyle sarılmışlar gibi görünüyor. Temiz güzel bir yolun var. Bak çok aydınlık bir yol. Aydınlık ve sonu açık bir yol. Ve gideceğin yerde dört kişi bir yere gideceksiniz. O gideceğin yer sanki böyle deniz olan bir yerlere gidecek olabilirsin. Hani böyle tatil, dinlenmek, eğlenmek falan gibi. Hemen böyle miras konularıyla ilgili bazı gelişmeler oluyor. Ve böyle bütün sıkıntını alıp götürecek. Şu an birazcık böyle hani sıkıntılı düşüncelerin olabilir. İşte bundan sonra ne olacak, nasıl yapacağız, ne yapacağım bilemiyorum falan gibi, ama bu miras olayıyla ilgili güzellikler var. Hemen böyle sorunların yavaş yavaş çözülmeye başlıyor gibi görünüyor. Bak görüyor musun? Şuradasın. İnşallah görünüyordur bak. Şuradasın. Bak elinde bir olta var ve bu balığı tutmuşsun. Kanatlı bir balık. Tutmuşsun, böyle o kadar zor çekiyorsun ki kendine doğru. Kısmeti yakalamışsın. Ve bu kısmet arkasından bir büyük kısmet daha geçir, getirecek sana. İki tane büyük aydınlık kapı açılıyor önünde. Kapılardan bir tanesi bak anahtar, e, kapı anahtarı şeklinde. Üç vakte kadar çok istediğin hayalin neyse bununla ilgili bak çok büyük bir kuş bu üçün üzerine konmaya çalışıyor. Bir kalabalık ortama gireceksin. Bak görüyor musun? Sanki böyle bir cenaze kalabalığı gibi. Artık kızmayın yani, çıkmış, ne yapayım? Bak görüyor musun? Ama o cenaze kalabalığının sonrasında inşallah hayatına bir, hani o cenaze seninle alakalı bir şey değil. Akrabalarla, uzak akrabalarla falan ilgili de olabilir. Belki eşinin akrabalarıyla ilgili de olabilir. Ama sonrasında bir aydınlık var gibi görünüyor. Bak görüyor musun? Burada işte bu hani tabut gibi bir şey sanki taşıyorlar gibi. Ya da e, kardeşinle alakalı olabilir, kardeşinin eşiyle ilgili olabilir. Yani biraz sana uzak olan birileriyle ilgili bir cenaze süreci. Beş vakit diyor. Yani ayın hani Eylül'ün beşi, on beşi, beşli zamanlar, beş, on beş, yirmi beş gibi. Üç vakte kadar hayatında bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere bu Ağustos ayı boyunca sağlığına dikkat etmen, sağlığını ihmal etmemen gereken bir dönemdesin. Evet, kıskançlıklara ve düşmanlıklara o kadar açık olacaksın ki gerçekten kıskançlıklara ve düşmanlıklara maruz kalabilirsin. Dikkat et. İşle ilgili Hmm, bazı insanlarla, patronlarınla olabilir ya da sen bir işverensen yanında çalışanlarla ilgili olabilir. Bazı böyle birlikte çalıştığın insanlarla yollarını ayırmak zorunda kalabilirsin. Şimdi birlikte çalıştığın, iş yaptığın insanların gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Evet, e, bu aralar böyle çarpıntı gibi, ne bileyim böyle kalbinle ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Dikkat et ona. Ee, evcil hayvanın varsa onun sağlığına da dikkat etmen gereken bir zamandasın. Ee, evet, hayatında aslında bir dönüm noktasındasın ve bu dönüm noktası gerçekten senin için büyük bir dönüşüm olacak. Bak mesela burada görüyor musun? Ee, çok uzun kuyruklu bir anka kuşu çıkmış, böyle bir yolun önünde duruyor. İşte yeniden doğacaksın, kendini yeniden doğuracaksın. Hayatına yani böyle yeni baştan başlayacaksın gibi bir durum çıkmış. Yani gerçekten büyüdüğün, çok <clears throat> sorumluluklar alacağın bir dönemdesin. Çok önemli farkın, farkındalıklara ve böyle bilgilere açık olacaksın. Önümüzdeki günlerde böyle evlenmek, evet evlenmek ya da işte ne bileyim çoluk çocuk sahibiysen onları evlendirmek falan gibi durumların olabilir. Bir kere aslında hayatından kötü olanlar gidiyor, hayatında iyi olan insanlar kalacak. Yani bir demek ki bir arınma, bir arınma dönemindesin galiba. Hayatından kötüler gidecek, kötülerden arınacaksın. Yani bir dönüm noktasındasın. Evet, yurt dışına gitmek, işte oralarda çalışmak ya da gitmediğin yerlere gitmek, oraları görmek gibi bazı durumlar var. Saklı ilişkinle alakalıysa saklı, gizli, üstü örtülmüş her şey ortaya dökülüyor. Yüzleşmeler olabilir. Şimdi partnerinle e, yollarını ayırabilirsin. Gerçekten yollarını ayırmak isteyebilirsin. Çünkü gizli saklı bir şeyler ortaya çıkacak ve bu da senin hoşuna gitmeyecek gibi görünüyor. Şimdi böyle bu dönemde evet biraz partnerini çok eleştirebilirsin ya da o seni çok eleştirebilir. İşte sen de şöylesin böylesin falan gibi. İşte hiçbir şeyi doğru yapmıyorsun. Biraz memnuniyetsizlik yani. İşte memnuniyetsizlik, karacılık gibi bazı durumlar var. Yani ilişki konularına daha odaklı olacaksın ama ilişkin biraz kötüye doğru gidebilir. Dikkat et. Aile yüzün, ailen yüzünden bir masrafa girebilirsin. Hani böyle e, mesela ailen, aileyle ilgili ne olabilir? Ev alacaklardır. E, biraz eksik, para eksiktir. İşte onu sen tamamlamak zorunda kalabilirsin. Ya da aileye bir eşya alınacak, onu sen almak zorunda kalabilirsin. O yüzden aileyle eş arasında kalabilirsin. Onun dışında kapılar aydınlık, bolluğun bereketin artıyor. Ev almak, işte ev satmak, ev yenilemek gibi bazı durumların olacak. Bak hep üç rakamları çıkmış. Şurada bir de altı rakamı var. Demek ki üç vakitte her şey gelişmeler göstermeye başlayacak hayatında güzel olan şeyler. Yalnız çok dedikodular var.
Evet, çok dedikodular var ama şuna şöyle komple bakarsak bak. Bak gagası, kafası, boynu, şurada gözü var siyah. Gördün mü? Bak böyle kafasını arkaya koymuş yatıyor. Kocaman bir ördek gibi. Hayallerini gerçekleştirmek için önünde hiçbir engel kalmıyor. Eşin sana engeldiyse o hayatından çıkıyor. Engeller kalkıyor hayatından. Hanene doğru yönelmiş bir, iki, üç kişi var. Sanki böyle e, peş peşe geliyorlar hanene doğru. Burada yedi rakamı çıkmış. yedi vakte kadar iş konularıyla ilgili kısmetler. yedi vakte kadar hayatında şu dedikoduları, lafları, sözleri yapan kişi kimse bu ortaya çıkacak. E, bu kimse bunu keşfedeceksin ama hayallerine giden yoldaki engeller kalkmış. Biraz böyle <clears throat> kalabalıklar, biraz laflar, sözler. Evet, aydınlık, hane içinde şurada eğlenceli kalabalıklar var. Düğün, kutlamalar, bunun gibi kalabalıklara da girecek olabilirsin. Evet, kartlarımıza bakalım ne diyecek bize. Evet, hayatınla ilgili bazı riskler alacaksın. Şimdi böyle eşinle alakalı olabilir bu alacak olduğun riskler. Evet, eşinle hani bu aralar böyle değişken karakterler, hani ne bileyim iyi mi kötü mü belli olmayan biri ise onunla ilgili bazı, evet, bir son ve bir bitiş yaşanacak. İlişkini bitirebilirsin. Sezgilerine, rüyalarına odaklan. İşte bu kişiyle alakalı bir mücadelelere girişeceksin ve hane içinde huzursuzluklar var. Yani senin huzurunu bozan birisi bu. Sosyal çevren daha genişliyor ve güçleniyor. Arkadaş çevren genişliyor ve güçleniyor ama dikkatli ol diyor sana. Yine de bir dikkat et. Kendini güvende hissedeceğin bir zamana giriyorsun. Çok hırslanmışsın hayatındaki insana. Ama iş, para, kariyer bu konularda çok güzelleşmeler olmaya başlayacak. İlişki ve ortaklıklarda evet dengeye gelmek değil, gelemeyeceksiniz. Çünkü kaotik dönemlerden geçiyorsunuz. Ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme gelmişsin. Bu ara kendini aşırı duygusal hissedebilirsin. Yani söylenen her ufacık bir laftan bile kırılabilirsin. Önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat et çünkü düşmanların çok yakınında diyor. Evet ve bazı insanlara olan güvenin sarsılmış. Bu ara birazcık kafan karışık çünkü zihinsel gelgitler, kafan çok karışık. Düşüncelerin sabit değil. Ancak diyor ki sana planlı ol, planlı hareket et. Duygusal olarak kendini biraz yorgun hissediyor olabilirsin. İletişim konularında hayatında iletişime geçeceksin. Bazı insanlarla iletişim konularında güzel iletişimler kuracaksın ama hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir bayan var, ondan şüpheleniyorsun. Onunla ilgili tam olarak karar vermiş değilsin. Mahkeme durumların varsa bu mahkeme durumları ile ilgili de her şey masaya yatırılacak. Az diyor sabret diyor. Hele biraz sabret, bak hayatın düzene girecek diyor sana. Mahkeme durumu da olumlu olacak senin için diyor. Gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör. Çok fedakarlık yaptın ama yeter artık, bir yenilenme dönemine giriyorsun.
Konforun, rahatın istediğin gibi artacak. İlahi sistem tarafından evet korunup kollanıyorsun. Tutkularının peşinden gitmek isteyeceksin. Bir farklı hayatınla ilgili artık bir farklılık istiyorsun. Evet. Şu şunu açmayacağım. Bir buluşma ve yeni başlangıçlar. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. Bu dönemde şansın, talihin evet çok artıyor. Destekler, yardımlar göreceksin ve bir özgürleşme dönemindesin. Kendinle alakalı zorlandığın, sıkıntı çektiğin her konuda çözüm yolları kendiliğinden gelecek diyor. Evet sevgili balıklar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.